Şimdi bu haftayı konuşalım. 26 Ağustos 1 Eylül haftasını konuşuyoruz. Artık Eylül ayına da geldik. Ne kadar hızlı bir yaz geçirdik. Ben şahsen bireysel olarak da inanamıyorum. Bir yandan gökyüzünün enerjisi olarak da inanamıyorum. O kadar hızlı, o kadar hani geçmez dediğimiz günler ne kadar hızla geçti. Eylül ayına geliyor olmamız çok önemli. Çünkü bu senenin ikinci tutulma sezonu 18 Eylül ve 2 Ekim tarihlerinde olacak. O yüzden artık önümüzdeki günlerde, hadi bu haftayı daha sakin konuşacağız ama önümüzdeki günlerde hep tutulma geliyor, tutulma geldi. Bu değişiklikler, büyük olaylar, çok fazla konu konuşma diye aslında hareketli bir dönemi, daha dinamik bir dönemi konuşuyor olacağız beraberce. O yüzden ne zaman rahatlayacak bu burçlar diyorsunuz ya. Yakın vadede. Olumsuz demiyorum. O yüzden rahatlamayı lütfen kötü yerden, olumsuz yerden algılamayın ama sakinlik arıyorsak eğer yakın vadede çok fazla sakinlik bizi beklemiyor. Bunu baştan söyleyeyim isterim sizlere. Bir de hep böyle yaz aylarında yaptığım bir uyarı vardı. Önümüzdeki dönem için konuşacağız. Bir sonraki hafta 2 Eylül itibariyle gökyüzündeki daha yoğun baskıyı, sıkışıklığı ya da büyük dönüşümleri anlatan göstergemiz son kez olmak üzere Oğlak Burcu'na geri gelecek ve Kasım'ın 20'sine kadar burada kalacak. Bu 250 yılda bir aynı yere gelen bir gösterge. O yüzden son kez derken siz öyle birkaç haftalık bir şey için oyalamak için hani aman son kez üzülmeyin demek adına, tadına bu şekilde söylemiyorum. Gerçekten biz fanilerin son kez göreceği bir enerji olarak söylüyorum. Baskı unsuru dediği için de ekonomik konuları, daha büyük kurumları, kurumların gidişatını, finansal anlamda alınacak kararları anlatan bir gösterge ve baskıyı buradan yapacak olan bir gösterge. Biz bunu pandemi süreci 2019-2020'lerden beri zaten bir fiil yoğun bir şekilde hayatımızda hissediyoruz ve son kez giriş yapacak olması, geçiş yapacak olması kalan bütün işlerini tamamlamak nezdinde olacak. Yani neden bugünlerden bunu anlatıyorsun Duygu diyeceksiniz. Çok az da zaman kaldı ama ben istiyorum ki sonbahar aylarına, kış aylarına daha yedekli ve temkinli girelim. Finansal anlamda kendimizi garantiye almadan büyük risklere, büyük hamlelere, atılımlara başlamayalım. Kenarda birikimimiz olsun, kenarda paramız olsun. Çünkü genel anlamda piyasalara korku hakim olacak önümüzdeki dönemlerde. Maalesef ki bu şekilde olacak. Belki daha işler konusunda küçülme, işten çıkarmalar, ekonomik anlamda çok büyük kararlar, tepeden aşağı hiyerarşiyle ilgili, düzenlemeyle ilgili büyük kararlar söz konusu olacak. O yüzden biz daha bireysel olarak en azından böyle yastık altı yapalım, kenara paramızı koyalım, garantili ilerleyelim, olur olmaz risklere girmeyelim ki olur da dünyada yaşanan bu olaylar bir şekilde bize ucundan da olsa etki ederse kendimiz açısından daha konforlu ve güvenli kararlar alabilecek noktada olalım. Bunu söyleyeyim. Sonrasında önümüzdeki haftaya geliyorum. 26 Ağustos 1 Eylül haftasına güzel haberlerim var.
Bu hafta çok güzel. Önce kötü haberi verdim, daha garantili haberi verdim, temkinli haberi verdim. Şimdi güzel haberi söyleyeceğim size. Bu hafta öncelikle Merkür Retrosu bitiyor. Bu böyle hepimizin alkışlarla beklediği önemli, güzel, belki umut dolu bir şekilde beklediğimiz haber. Çünkü biliyorsunuz Merkür Retrosu olduğu zaman eski defterleri açıyoruz. Geçmişi konuşuyoruz. Geçmişle bugün çok iç içe oluyor. Geçmişten bugüne biriktirdiğimiz birçok meseleyi öyle olmuştu zaten diye biraz daha parmak sallayarak konuşuyoruz. Belki içimizde tuttuğumuz bazı şeyler daha büyük şekillerde ortaya çıkıyor. O yüzden yeni bir şeye başlamak değil, elimizdekileri tamamlamaya odaklandığımız bir enerji olarak görüyoruz. Haftanın ortasında çarşamba günü itibariyle artık Merkür Retromuz bitiyor. Şöyle perşembe, cuma itibariyle yavaş yavaş yeni fikirler, yeni konuşmalar, yeni anlaşmalar için, sıfırdan başlangıçlar için çok daha güzel bir enerji olacak gökyüzünde. Bu anlamda güzel, iyi bir haberim var. Bir ikincisi, Merkürümüz düz seyrine geçmeden önce, yani retro bitmeden önce de bittikten sonra da hep böyle aynı derecelerde kalır. O yüzden hafta boyunca büyük ihtimalle bugünlerden itibaren konuştuğumuz konuları tekrar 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 gündeme almamız gerekecek. Aynı derecelerde bulunması demek biz aynı konuyu aklımızda çeviriyoruz, aynı şeyi tekrardan konuşuyoruz ve bir çözüm üretmeye çalışıyoruz demek. O yüzden bugünlerde hızlı konuşmalar var ise bilin ki tekrar üzerinden geçilecek bu mevzular. Acele etmenize gerek yok. En azından bu haftanın ortası, hafta sonuna kadar bir bekleyelim. Herkes eteğindeki taşları döksün derim. Bir üçüncüsü ve daha güzel olan ise bütün bu süreç boyunca Merkür'ümüz iyileştirici göstergemizle iyi açılar yapıyor. Bu da şu anlama geliyor. Eğer ki biraz daha bencil bir yerden de olsa kendimizi düşünerek ama kimseyi kırmadan dökmeden koşullarımızı iyileştirecek konuşmalar yaptığımızda karşılığını alabiliriz demek. Yani geçmişten yarım kalan işlerde, yarım kalan tanışıklıklarda bize fırsatlar getiren, para getiren, aşkla, ilişkilerle ilgili birçok konuyu çözümlemeye doğru giden konu, konuşma, anlaşma fırsatı karşımıza çıkacaktır. Ben bu işin kralı, kraliçesiyim. Benim söylediğim sözler 3 aşağı 5 yukarı kabul görmeli. Bunu daha cömert ve sevgi dolu bir yerden de yapabilirim. Kimseyi kırmak, dökmek gibi bir niyetim yok ama beklentim budur. Böyle bir şey yaşamak isterim dediğimiz her türlü şeyde olumlu karşılık alabiliriz. Sağlıkla ilgili sıkıntılı olduğumuz şeylerde çözümler bulunabilir. Finansal olarak beklediğimiz para bize gelebilir. O yüzden önümüzdeki hafta için tabii ki bu konuşmalar kadersel konuşmalar. Biz duruyoruz ve karşımıza fırsatlar çıkıyor şeklinde de birçok mesele olacak ama benim sizden ricam, her zaman biliyorsunuz hayat cesurları sever. Hayat harekete geçeni sever, eyleme geçeni sever. Siz bir yaparsınız, Olumlu dönemlerse hayat size 3, 4, 5 karşılık ve fırsat verir. İşte bu hafta öyle bir hafta. Benim sizden ricam aklınızda kalan, geçmişten gelen, çözümlenmesi gereken birçok konu için tatlı dilli bir şekilde bir alo deyin, konuşun, çözümlemek için fırsatları kovalayın. Hayat sizi destekleyecek diyebilirim.